UYUMAYAN bebeği valla eğer kızımsa ayaklarımda sallayarak uyuturum. Oğlumsa yatırır geçerim yani.
Üstüne kedi fırlatırım. Kediler minnoş hayvanlar. Herkes kedileri sever. Bebekler de sever.
Mesela benim bir arkadaşın taktiği vardı ya. Bana uygulamıştı. Şeker vermişti. Çok güzel uyumuştum ha.
Yorardım yani, oynardım onunla. Masal anlatırdım.
Masal anlatmam ama müzik dinletmeye çalışırım herhalde.
Şarkı söylerim.
Telefonun başında çaresiz bekliyorum. Bekliyorum ama çalmayacak biliyorum.
90'da Sergen'in golünü izletmiştim mesela. Sergen attı, şampiyonluk geldi, onu izletmiştik.
Arabaya bindirerek ya da gezdirerek.
Severek.
Annesi uyutur.
Bizim siyaset bilimcinin dersine götürürdüm. O zaman uyurdu.
Emziremeyeceğime göre herhalde biberonla uyuturum.
Yani süt veririm herhalde.
Mama verirsin, mama.
Karnını doyururuz abi, altını değiştiririz.
Ya da gazını çıkarmaya çalışırdım.
Ona küçük minik minik ninniler söylerim.
E bebeğim e e e.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancıları. Bunu da uyumazsa artık doktora gideriz.
Annemin yaptığı gibi yaparım. Hiç ilgilenmem, kendi kendine uyur sonra yani.
Uyumuyorsa zorlamanın bir anlamı yok ya.
Uyku saati yoktur demek, zorlamamak lazım bence. Rahatlatmak lazım önce. Sonra uykusu gelince zaten o belli ederken uyutursunuz.